Serap Bey, senin de söylediğin gibi son bilgiler bu yönde. 2000 kişiyle Anadolu Ajansı'nın geçtiği bilgilere göre, haberlere göre 2000 kişiyle artık merkeze doğru ilerlediği yönünde IŞİD militanlarının. Ancak biz de burada değerlendirmelerimizi ve değerlendirmenizi yapmaya çalışacağız. Aldığımız bilgiler özellikle orada kalan 5000 kişilik, 10.000 kişilik askerlik kaynaklardan aldığımız bilgiler bu yöndeydi. Orada kalan vatandaşların da Türkiye'ye alımı için çalışmaların başlatıldığı yönündeydi. Yanımızda Gazete Habertürk Diyarbakır temsilcisi Veysi İpek var. Hemen ondan da dönelim. Çünkü bölgede uzun zamandır gazetecilik yapıyorsunuz. Sizdeki son bilgiler nedir? Az önceki yayınımızdan sonra neler geldi kulağınıza?
Evet ya, orada çatışmalar da hızını kaybetmedi. O çatışmalar ara ara iç mahallelerde devam ediyor. YPG farklı bir strateji uyguluyor orada, gerilla taktikleriyle açıkçası zayiat verdirmeye çalışıyor. Zaten amaçları oydu, kent merkezine çekmekti ve kent merkezine çekti. Terör örgütü IŞİD üyeleri de hem kalabalık hem ellerinde ağır silahlarla orada çatışmaları farklı bir boyuta taşımaya çalışıyorlar. Kenti tamamen teslim olmaya çalışıyorlar. YPG'lerin bir anladığım kadarıyla bir kaygısı korkusu vardı. Sivillerdi. Sivilleri de tahliye ettiler. Ve son edindiğimiz bilgiye göre de zaten revirlerini de hastanelerinde kapattılar. İç taraflarda küçük bir yer yaparak burada yaralarını tedavi ediyorlar.
Efendim, son aldığımız bilgiden Anadolu Ajansı az önce bir haber geçmişti. 2000 kişiyle IŞİD militanlarının, IŞİD'li teröristlerin Kobani'nin merkezine doğru ilerlediği yönde. Sizin bununla ilgili aldığınız bilgiler ne yöndedir? Özellikle bu son dakikayı bir değerlendirecek olursak neler söyleyeceksiniz? Sizdeki istihbarat nedir?
Yani Mıhtala ve Miştenur Tepesi, Mıhtala Mahallesi ve Miştenur Mahallesi Tepesi'nin bir kısmını zaten gündüz, gün ortasında almıştı. Zaten o alımla birlikte saat 15'te dün durdurulan Yumurtalık'taki Türkiye'ye girişler de yeniden başladı. Yine Mürşitpınar sınır kapısında da alımlar başladı. Aslında neredeyse hayalet köye dönmüştü. Yine sınırda iki zırhlı araçta güvenlik görevlileri bekliyordu. Zaman zaman koordinasyonu o şekilde yapıyorlardı. Tabii her taraftan kenti ablukaya günlerdir aslında 21 gündür, 22 gündür almışlardı. Bu çemberi daralttılar. Uzaktan atış yaparak geliyorlar. Tanklarla, doçkalarla, yine uçak savarlarla. Ancak YPG'nin de elinde malum bu artık tüm kamuoyunda da yansımıştı. Ağır silahlar yoktu. Biksileri vardı. Bir edindiğimiz bilgi kadar. 3-4 tane doçkaları vardı. Yer yer görüyorduk. Yine Kaleşnikov'la hafif piyade tüfekleriyle karşılık vermeye çalışıyor. Yine çok sayıda keskin nişancılarının olduğunu biliyoruz.
Ve böyle karşılık vermeye çalışıyordu ama içeriye doğru 3-4 kilometre aşı yapan terör örgütü IŞİD üyelerini kente çekmeyi planlamışlardı. Aslında Batı cephesinde edindiğimiz bilgi o yöndeydi. Kentin içerisine alıp orada yukarıdan müdahaleyle çökertmekte ama IŞİD de askeri taktik gereği herhalde anlamış, Doğu cephesinde ağırlıkta saldırmaya başladı ve Güney cephesinde de Rakka tarafında Rakka'nın koalisyon güçlerinin vurmasından sonra da orada bekleyen terör örgütü üyelerini de bu tarafa kaydırıp tamamen ablukaya aldılar Kobani'yi. Yine Özgür Suriye Ordusu 1,5-2 ay önce YPG'lerle birlikte ortak hareket etme kararı almışlardı. Ortak çatışma kararı almışlardı IŞİD'le.
Onlardan katılım var mı şu anda?
Onlar da dün akşam itibariyle Kobani'yi terk ettiler. 150, yaklaşık 150 üyesi vardı. Onlar da Türkiye'ye Mürşit Pınar üzerinden giriş yaptılar. Çünkü şiddetli çatışmaların olacağı söyleniyordu. Onlar da dün itibariyle yani aralarında bir anlaşma gereği belki beraber çalışıyorlar. Bir strateji ortaklık vardı aralarında. Dün itibariyle ayrılıklarını ilan ettiler ve onlar da Türkiye'ye bir nevi iltica etmiş oldular.